Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Emir'le kart açacağız. Ben kanalın sahibi, Immobile Fan'ın kanalın sahibi. Adım Mustafa.
Emir Efe.
O zaman kartlara geçiyoruz. İlk sen başla Emir.
Futbol ateşi.
Serisi.
Bir tane de hologramlı çıkıyor bundan.
Sen ciddi olamazsın. Ben ilk önce hologramlıdan başlayacağım. Bellingham ve Martin Odegaard. Raheem Sterling ve Frenkie de Jong.
Görmemem lazım.
Emir şimdi sen aç.
Görmemem lazım.
Maldini ve Muhammed Salah.
Heung-min Son, Mike Maignan.
O Magyan olmasın. Ruben Dias, Lewandowski. Ve benim son kartım ne çıktı?
Oo. Terste gel. İki parça. İki parçalı.
Oha çok iyi.
Pedri. Terste gel.
Alejandro Garnacho. Bir de Cenk Tosun keşke çıkmasaydı.
Alejandro Garnacho.
Devam et.
Fenerli mi?
Yok, Beşiktaşlı hali.
Perisic, Ferran, Fernando Torres.
Başka var mı?
Var. Neymar, Van Dijk. Ve ooo Arda Güler ve Oliver Kahn.
Oo çok iyi. Arda Güler çıktı.
Oliver Kahn.
Niye daha gösteriyorsun? Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Alttan bir like bir de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.